Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden cuma. Şu an saatlerimiz akşam 9.30. İlk defa bir akşam saatinde açılış yapıyorum. Yani ben ilk defa olduğunu hatırlıyorum. Bilmiyorum daha önce çektim mi? Her neyse lafı fazla uzatmayayım. Bir açılış yapmak için kamerayı açtım. Videoya yarın devam edeceğim arkadaşlar. Normalde bugün video gelmesi gerekiyordu. Ama tam bir hastalık haftası geçiriyoruz. Taner inanılmaz hasta oldu. 3,5 yaşında onu ilk defa böyle görüyorum. Abartmıyorum. Bir gün boyunca gece gündüz 24 saat boyunca uyudu. Yani sadece temel ihtiyaçları için uyandı, uyudu. Salgına yakalanmış. Acile götürdük. Ateşi falan vardı. Ateş, boğaz ağrısı, öksürük. Şikayetlere gittik ve salgına yakalandığını söyledi. Yani boğazlarını aşırı şişmiş. Zaten bu dönemlerde biliyorsunuz yani salgın dönemi artık. Her neyse o iyileşti derken bugün video çekecektim. Hani çok aksatmak istemedim. Çok güzel bir ivme yakaladım çünkü YouTube'da. Hani sık sık video atıyorum. Kasım ayı çok verimli geçti. O ivmeyi bozmak istemediğim için sık sık video atmaya devam edeceğim. Ama işte önüme böyle bir şey çıktı. Sağlık tabii ki her zaman için daha önemli. Bugün de Taner'i iyi görmüşken video çekeyim dedim. Ev talan halde biliyorsunuz yani çocukla uğraşırken 2-3 gün boyunca ev işlerini tahmin edebilirsiniz. Hiç evle ilgilenmediğinizde ne olduğunu az çok tahmin edebilirsiniz. Ev çok kötü durumdaydı. Dedim ki video çekeyim. Hem video çekeyim hem de evi toparlayayım falan. Ama bugün de ben kötü oldum. Dün akşam şiddetli bir şekilde baş ağrım vardı. İlaç içmeme rağmen hiçbir şekilde etki etmedi. Sabah da kalktığımda yoğun bir mide bulantısı ve yoğun şiddetli bir baş dönmem vardı. Acile gittik apar topar ve vertigo olmuşum arkadaşlar. Serum taktılar orada ve doktor iki ilaç verdi. Şu anda kendimi çok daha iyi hissediyorum. Bilmiyorum ilaçların etkisiyle mi, serumun etkisiyle mi 4 saat boyunca uyudum evde ki akşamında da Taner'in ateşi hiç olmadığı için full uyumuştum zaten yani. Ama sanırım ilaç etki etti, uyku yaptı. Her neyse şu an kendimi çok daha iyi hissediyorum. Dedim ki kendimi iyi hissediyorken akşamdan açılış yapayım. Yarın belki cayarım falan, çekmek istemem. <laughs> Bir bahanem olmasın. Bir açılış yapayım akşamdan dedim. Saat şu an 9.30. Taner çoktan uyudu. Yani bir saat falan oldu uyuyalı. Antibiyotiğini aldı ve uyudu. O şekilde bir açılış yapayım istedim. Umarım güzel bir video çıkar. Çok fazla kendimi yormadan bir video çekmek istiyorum. Dediğim gibi boş bırakmak istemiyorum. Servet'le de şimdi işte bir şeyler yeriz, içeriz, film, dizi falan izleriz diye o şekilde. Bakalım ne yapacağız. O zaman tekrardan görüşene kadar hoşçakalın. Ve çay faslına geçtik arkadaşlar. Şöyle bir şeyler hazırladık. Şimdi filmimizi de açtık. Recep İvedik 7 çıktı biliyorsunuz ki onu izleyeceğiz. Artık size de yarın görüşürüz. Hoşçakalın şimdilik. Günaydın arkadaşlar. Şimdi Taner antibiyotiğini içecek. O yüzden ona hemen hızlıca bir kahvaltı hazırlayacağım. Peynirli yumurta yapacağım.
Yeniden günaydın arkadaşlar. Şimdi bir yüz yüze de bir günaydın diyeyim istedim. Taner'in kahvaltısını verdim. İlaçlarını falan içirdim. Şimdi evi toplayacağım. Bu süre zarfında Servet sağ olsun çok yardımcı oldu gerçekten. Ama onun da yapabildiği yapamadığı işler var tabii ki. Şöyle üstten yapacağım. Temizlik yapmayacağım. Zaten dün bahsetmiştim rahatsızlığımdan ama çok şükür çok çok iyiyim. Bugün de çok iyiyim. İlaçlarımı da alıyorum zaten. Yine de temizlik yapmayacağım. Şöyle biriken işler var. Onları halledeceğim. Etrafı toparlayacağım. Mutfak dağınık. Yemek yapacağım. Çamaşır attım makineye. Beyazları attım. Onlar bitecek. Onları asacağız. Bir de süpürüp toz alacağım. O şekilde düşünüyorum. Servet zaten bugün 1.30-2 gibi gelir. Cumartesi bugün çünkü. Dışarı çıkacağız. Dışarıda işlerimiz var. O yüzden o gelmeden halledeyim istiyorum bu işleri. O şekilde o zaman size iyi seyirler.
Ben birazcık orada.
Oyna anneciğim, orayı hallettim ben zaten. Dur havalansın diye camı açmıştım anneciğim, camı kapatayım.
Çok geç değil. Bir şeyler yapabiliriz.
Aa, Kazumi sen ne yaptın?
Evi şöyle bir genel olarak toparlayıp temizledim arkadaşlar. Sadece silmedim. Şimdi çamaşırlarım bitmek üzere. Onları da hemen asacağım ama dışarıya asamayacağım balkona. Çünkü cam mekan yok. Yağmur yağmak üzere. Hava karardı. Onları hemen asıp mutfağa geçiyoruz. Yemek yapacağız. Mutfağı toplayacağız. O şekilde.
Adam da oyun oynayacağım.
Taner de oyun oynuyor odasında. Değil mi anneciğim? Öyle.
Şimdi şöyle kendime sıcak bir çay yaptım arkadaşlar. Yemek yapacaktım biliyorsunuz mutfağı topladıktan sonra ama mutfağı toplamadan önce geldi aklıma şu köfteleri çıkartmak. Bugün köfte patates yemeği yapacağım. O yüzden onun çözülmesini bekleyeceğim. Taner'le oynamaya gidiyorum. Bir yandan da çayımı içeceğim. O zaman size de yemek yapımında görüşürüz. Taner'in son kitaptan aldığımız kitaplarını göstermedim arkadaşlar sanırım size. Şöyle çıkartmalarla şekilli boyama. Çok sevdik biz bu kitapları. Şöyle içinde hem boyama var hem de böyle şu şekilde şekiller vardı. Onları çıkartıp böyle gerekli yerlere yapıştırdık. Şöyle Uzay isimli bir eğitici oyun kitabı var. Bu da gayet güzeldi. Şöyle eksik parçaları bulma vardı. Ondan sonra sayılar vardı. Sayısı kadar boyama. Ondan sonra böyle yine labirent biliyorsunuz çok seviyor zaten. Bu kitabı da çok beğendim. Bir de böyle yapıştır boya öğren. Taner en çok bu mavi olanı sevdi bunun. Şöyle yine aynı şekilde buluyorsunuz. Yapıştırıyorsunuz üstüne. Boyamaları da var içinde.
Dur, bunu boy.
Tamam anneciğim. Bir gösterelim önce. Bu da böyle yapıştırma boyama. Bu şekilde. Bu da zaten mavi olanın hayvanlısı. Aynısı yani. Hayvan versiyonu olanı. Onda da daha eksikler var, yapmadık. Bu şekilde hastalık boyunca bol bol bunlardan iyi hissettiği süre zarfında yapmak istedi. Hep seviyor çünkü. Şöyle marketten bir şeyler söyledim arkadaşlar. 2 tane ekmek. Şöyle bir kıvırcık. Bayağı bir biber. Biraz havuç, patates ve kabak söyledim. Patates yemeği yapacaktım. Patatesim yokmuş. O yüzden acilen bir patates söyledim. Şimdi yemek vakti. Patateslerimi soyarak başlayacağım arkadaşlar. Taner'in iştahı yeni yeni kendine geliyor. Aslında hep böyle iştahsız dönemlerin, yani hastalık dönemlerinde iştahsızlıkları oluyor çocukların ve biz takılıyoruz bunlara. Hani ay iştahı düştü, şimdi tekrardan iştahı gitti.
Daha çok dirençten düşecek falan diye böyle takılıyoruz. Ama ben tam bu süre zarfında, tam bunları düşünürken karşıma bir tane doktorun videosu geldi arkadaşlar. Şimdi size ondan da bahsedeyim. Belki benim gibi düşünenler varsa aranızda, üzülenler. İçinize bir nebze olsun su serpmiş olurum belki, vesile olurum. Doktor şey diyor arkadaşlar. Hep böyle düşünüyor anne babalar ve üzülüyorlar. Haklılar korkmakta ve üzülmekte ama şöyle düşünmeniz lazım. Vücut o esnada şöyle diyormuş. Sen şimdi normal bir şekilde yemeğe devam edersen ben bir de o yediklerini öğütmek için çaba harcayacağım, savaşacağım. Gel şimdi sen yeme. Biz senin daha önceden yiyip de depoladıklarını kullanalım. Ben sadece hastalığı hızlı bir şekilde yenmen için savaşayım. Sadece ona odaklanayım diyormuş. Ve yani bu da sağlıklı bir vücudun vermiş olduğu bir tepkimeymiş o hastalığa karşı. Bunu gördüm, bunu dinledim. İnanılmaz derecede böyle sevindim yani, mutlu oldum. Demek ki 2-3 gün boyunca da çocuk böyle normal bir şekilde beslenmese bir şey olmuyor yani. Onun paniğini yapmaya gerek yok. Önce kızartacağım arkadaşlar köftelerimi ve patateslerimi. Ondan sonra ben yemeğini ya da fırına atarken de öyle yapıyorum. O daha lezzetli oluyor çünkü. Şöyle yemeklerimizi hazırladık arkadaşlar. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Sonra da hemen çıkıyoruz. Dışarıda işlerimiz var demiştim. Bu şekilde. O zaman bize afiyet olsun. Uzun zamandır <laughs> AVM'ye gelmiyoruz arkadaşlar. Şimdi AVM'ye geldik. Birazcık şöyle bakacağız. Bir de size ne için çıktığımızı da söylemedim aslında. Ben bir işimiz var dedim ama kayınvalidemin doğum günü yarın, pazar günü. Ona bir şeyler bakmak için çıktık. Öyle bir bakacağız yani, dolanacağız hem. Şimdi geldik, Viaport'tayız. Defacto'ya geldik arkadaşlar. Şimdi biraz bakacağız bir şeyler var mı diye burada. Aslında çanta düşündük, kol çantası. Onun üzerine şu an bir yoğunlaşacağız. Bu şekilde geziyoruz. LC Home'a geldik arkadaşlar. O kadar güzel şeyler var ki yılbaşı konsepti her yerde geçerli tabii ki. Çok güzel şeyler var. Bir de buradan bir şeyler bakacağız.
Onunla kötü şeyler değil ki, sadece zamanlı şeyler.
Şöyle bir battaniye var. 180 lira. Şu daha yumuşak. Bu 250 liraymış. Bu ne kadarmış? Bu da çok güzel. Bu da 230 liraymış bu da.
Şöyle banyo takımları var arkadaşlar. İkili. Şöyle fiyatı 270 liraymış. Şöyle kokular var. Hatta şurada deneyeceğim bir tane. Şu ambermiş. Amber çok güzel kokuyor mesela. Bu güzel kokmuyor. Aşırı ağır bir kokusu var bunun. Müge çiçeğiymiş. Müge çiçeği çok ağır arkadaşlar. Bir de şunu deneyeceğim. Bu amber mesela. Bu güzeldir diye düşünüyorum. Evet, çok güzel kokuyor çubuklu. Amber olan çok güzel kokuyor gerçekten. Ama fiyatı 80 liraya düşmüş. Önce 119'dan 99'a düşmüş. Şimdi 80 liraya düşmüş. Çok uygun bence. Düşünülebilir bu. Bu hala 119. Buna bakmıştım biraz önce. Bu da çok güzel değil bence. En güzeli amber ve şu an indirimde LC Home'da. Bakabilirsiniz. Görünüyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Bu tepsiyi almaya karar verdik hediye olarak. Bu arada şu an English Home'dayız. İndirim varmış. Normalde ürünün fiyatı 200 küsür ama kasada indirim olduğu için 192 liraya gelecek. Siz de bakabilirsiniz. Kare olarak yani karesini beğendik. Aslında dikdörtgenleri de var. Ama biz bu kareyi alacağız. Hediyemizi aldık arkadaşlar. <laughs> Hediyemizi aldık çok şükür. Ama bir yanlışlık yapmış arkadaş. Bize %20 indirim var dedi. %20, evet, %20 indirim var dedi. 192'ye geliyor dedi ama öyle değilmiş. %10 indirim varmış. Yani yine indirimliydi ama 215 liraydı fiyatı yanlış hatırlamıyorsam. Aldık her neyse, çok beğendik. Umarım o da beğenir. Bence beğenecek. Güzel çünkü. Burada da kapatayım artık. Taner hiç durmadı çünkü çok sıkıldı, çok sıkıldım, çok sıkıldım deyip deyip durdu. O yüzden kapatıyorum. Onu biraz eğlendireceğiz. Trene falan bindireceğiz. Burada da kapatayım artık. Umarım severek izlemişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.